Vivienne Westwood kimdir? Nedir? Vivienne Westwood modayı sadece estetik bir mesele, tüketilebilir bir kaynak olarak görmüyordu. Onu silah olarak kullanıyordu. Elbette kıyafetlerin insanları çeşitli şekillerde gösterebileceğine inanıyordu ama onun asıl arzusu yerleşik düzeni sarsmak, o tek düzeliği yıkmak ve daha iyi bir dünya kurmaktı. Vivienne Westwood, Vivienne Isabel Swire adıyla sekiz Nisan bin dokuz yüz kırk birde Tintwhistle'da doğdu. Babası ayakkabıcı, annesi ise pamuk işçisiydi. Ee, dolayısıyla çocukluğu işçi sınıfının değerlerini öğrenerek geçti. on yedi yaşına geldiğinde ailesiyle birlikte Londra'ya taşındı ve burada bir süre öğretmenlik eğitimi aldı. Sonra da ilkokul öğretmeni olarak görev yaptı. Ancak onun asıl hikayesi bir sınıfla sınırlı kalmayacaktı. bin dokuz yüz yetmişlerde Malcolm McLaren'la birlikte Kings Road'da açtıkları sex shop moda tarihini değiştiren bir dönüm noktası oldu. Vivienne Westwood ilkokul öğretmeni olduğu süreçte şu anki soyadını aldığı kocasıyla evlendi, Derek Westwood. Derek sabahları Hoover fabrikasında çalışan bir işçiydi. Akşamları da mod tarzına sahip olan yakışıklı bir gençti. Evlilikleri ise çok normal bir şekilde sürüyordu. Hatta Vivienne kendi düğününde gelinliğini ve takılarını bizzat kendisi tasarlamıştı. Evliliklerinden bir yıl sonra çiftin bir çocukları oldu ve beraber bu çocuklara bakıyorlardı. Ama hayatını asıl değiştiren olay abisi bir gün Vivienne'in ziyaretine on dokuz yaşındaki bir arkadaşıyla geldi. Kardeşinin getirdiği bu arkadaşı biraz farklıydı. Yüzünü beyaz bir pudrayla boyamıştı ve saçları kırmızıydı. Adı da Malcolm McLaren'dı. Kendisini dahi olarak tanımlayan ve sonralarda Punk'ın vaftiz babası olacak kişi. Bu tanışmayla beraber büyük bir ortaklık kuruldu ve o gün Britanya tarihinin belki de en yaratıcı iki insanı bir araya geldiler. Vivienne ve Malcolm Clapham'de bir daireye taşındılar beraber, çocuk yaptılar, beraber bir hayat yaşamaya başladılar ve yavaş yavaş dünya tarihini değiştirmeye başladılar. Malcolm McLaren kolay birisi değildi. Gerçekten çok toksik bir ilişkileri vardı. McLaren'ın annesi bir seks işçisiydi ve onu babaannesi büyütmüştü. Kendi anlattığına da göre, anlattığına göre de babaannesi biraz deliydi işte. Kötü olmak iyidir, iyi olmak ise sadece sıkıcıdır diye bir sözü vardı babaannesinin ve Malcolm McLaren hayatını biraz bu söze göre yaşıyordu. Birazcık Malcolm McLaren'dan bahsedeceğim. Çünkü sex shop'un açılmasında ve Vivienne'in hayatında çok büyük bir etkisi var. bin dokuz yüz yetmişlerin başında Malcolm New York'ta yaşıyordu ve buranın sosyokültürel yapısından etkilenmişti. Yani tıpkı Londra gibi suç oranları ve sosyal çöküş had safhadaydı. Ancak bu karanlık tablo içerisinde yerel müzik grupları, yerel sanatçılar yeni bir ses yaratmak istiyorlardı ve onun için birleşiyorlardı. Stones, Beatles gibi altmışların yıldız odaklı, şatafatlı elitist süper gruplarına karşıt olarak yeni gruplar oluşmaya başlamıştı. The New York Dolls, Richard Hell gibi isimler punk'ın yapı taşlarını oluşturuyorlardı. Richard Hell üzerine kendi tasarladığı tişörtler giyiyordu sahneye çıkarken. İşte mesela Please Kill Me yazılı bir tişört giyiyordu.
Ee, ve Kansas City Kulübü'nde sahne alan bu isimler bu kültürel patlamanın öncü isimleriydi. Malcolm McLaren da kendisi New York'ta yaşadığı sürede bu isimleri yakından gözlemleme şansında bulunuyordu. Bir süre New York Dolls'u yönetti kendisi. Ve Londra'ya döner dönmez de bu kaotik enerjiyi, punk'ı Londra'ya taşıma kararı aldı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılına gelindiğinde ise Malcolm McLaren ve Vivienne Westwood ilk butiklerini Kings Road'da kurdular. İsmi Let It Rock'tı ve ellilerin Teddy's Boy kültürünü yeniden canlandırmayı hedefliyordu. Bir yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş iki yılına gelindiğinde isim Too Fast to Live, Too Young to Die olarak değiştirildi butiğin ismi. Odak noktası işte Brando eskili rocker biker tarzı oldu. Ancak gerçek kırılma noktası bin dokuz yüz yetmiş dörtte oldu. Mağaza bu kez Sex adını aldı. Yani sex shop olarak geçiyordu ve ürettikleri kıyafetler B D S M temalı fetiş kıyafetleriydi. Genellikle seks işçilerine satış yapıyorlardı ya da işte, e, yeraltı cinselliğine ilgi duyanlar ya da cesur gençler, drag queenler vesaire. Daha alt kültüre ait insanlar alışveriş yapmaya başladılar bu butikten.
Malcolm McLaren and Vivienne Westwood's shop Sex on the King's Road experimented with the lexicon of pornography. They stocked fetish wear, slogan T-shirts and the infamous bondage trousers.
They didn't dress me. I had a few of their things. When I went back to Cleveland, Ohio, I had a rubber skirt and a Scum Manifesto t-shirt, and, you know, I really felt like the dog's bollocks. I did look cool, especially, you know, at a basement in Cleveland, Ohio.
I didn't find it intimidating going into Sex. I wanted, um, you know, a specific kind of dog collar. And she went, oh, we'll make you one and that. And getting some vinyl trousers, they were great and turned out to be very practical because you just wiped the spit off.
Jordan, the shop assistant, was a living advertisement for the power of sex. She wore rubber clothes, a beehive and theatrical makeup. On her daily commute from Sussex, British Rail even put Jordan in first class for her own protection.
They let me travel first class with my second class ticket every day from Lewes to Seaford because of the trouble they knew I was having. So they were really sweet about that.
I used to love P V C and um, what they used to call in my era, wet look. To wear a little wet look mac with gloves that matched. Oh, it was wonderful.
What was it about Sex that attracted you?
I was doing a similar thing on my own to what Vivienne and Malcolm were actually aiming for. We were on a sort of parallel course in a way, and I felt very, very at home there.
What about Get Jordan to put on some rubber clothes.
I saw myself as a walking work of art, really. Later on, when I went through um, geometric makeup, that was all to do with Mondrian and the people of Cow, which is a tribe.
A few people said when they went into the shop Sex, they were quite intimidated. <laughs> Why do you think that was?
Vivienne used to grill people sometimes, you know, why do you want to buy this?
And what happened? I mean, if somebody, if somebody gave the wrong answers, would she not let them buy it?
Well, sometimes, yeah.
People were passionate about what they made, what they wore, and what their meaning was behind it. And we just didn't want twits going out there wearing it for the wrong <laughs> reasons.
Ya Westwood'la McLaren aslında punk'ı satmakla kalmıyorlar, aynı zamanda bir yaşam tarzı haline getiriyorlardı ve onu yaşam tarzı haline getirmiş insanlara satıyorlardı. Etkileşimleri bu yöndeydi. İki yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş altı yılına gelindiğinde mağaza yeniden dekore edildi. Adı Seditionaries Clothes for Heroes olarak değişti. Bu dönemde satışa sunulan kıyafetler arasında işte bondage pantolonlar, ordu kıyafetleri, motosikletçi kıyafetleri, deriler, fetiş öğelerinin birleşimi olan işte patchworkler, başka kıyafetlerden kesilip başka kıyafetlerle birleştirilmiş kıyafetler, üzeri yazılı tişörtler, üzeri yazılı gömlekler, işte fermuarlı, fermuarlı kasık dikişleri, çıkarılabilir popo kapakları, hareketi sınırlayan bağlama kayışları vesaire olan kıyafetler ön plandaydı. Moherden örülmüş iplikleri sarkan, çözülüyormuş gibi görünen kazaklar, zincir ve çengelli iğnelerle süslenmiş yırtık elbiseler gibi çürümekte olan bir estetik yaygınlaşmıştı. Punk artık yalnızca bir müzik türü değil, vücuda giyilen isyanın ta kendisi olmuştu. Seditionaries mağazasında satılan kıyafetler yalnızca kesimleri ve biçimleriyle değil, aynı zamanda üzerinde yazan yazılarla da birlikte sınırları zorluyordu. İşte yıpranmış görünümlü tişörtler, ince muslin bluzların üzerine basılan görseller dönemin muhafazakar estetik anlayışına doğrudan bir saldırıydı aslında. İşte göğüs hizasına basılmış meme görüntüsü, Kraliçe Elizabeth'in e, dudaklarından geçirilmiş çengelli iğneler olan tişörtler ya da işte kovboy illüstrasyonları, pornografik kovboy illüstrasyonları, Nazi damgaları vesaire, bunlardan sadece birkaçıydı örnek olarak kıyafetlere basılan. Kısacası orada satılan kıyafetler sadece sokaktaki insanı rahatsız edebilecek bir düzeyde değil, e, kültürel otoriteleri de rahatsız edecek düzeydeydi. Ama Westwood'un görsel dili yalnızca şok yaratmaktan ibaret değildi. Örneğin bir tane tişörtü vardı. Bedenin üzerine giyilen bir şeyin bedenin içinde olan bir şeyi taklit etmesinin ironisiydi. Bu da alaycı bir provokasyon anlayışı gibi gösteriliyordu.
Shirley, you, you told me to go and look at the punk rock scene, which I'm afraid I didn't know very much about, but following your advice, I wandered round the King's Road in Chelsea and found myself in this rather curious little shop in the company of Johnny Rotten, Sid Vicious, and other assorted Sex Pistols.
Yeah.
Um, Um, what do you actually sell here?
Hello, Mister Numo.
Um, clothes.
Well, these are cardigans you can see through, are sort of woolies.
Mm, these restrict your arm movement somewhat.
So you're really caught right down there in bondage.
Yes, but it's but to move in that has a lot of style and flair, because as you move, you can sort of see through some of the le- no, when you wear this, you can see sort of, you know, a body here with bits of lacy stuff in between.
Yes.
It really does start Um, yes, but I think I should have a tweedy one, really, if you did.
Do you think that would suit me?
But then, apart...
Yes. It's more sort of country one.
Mm. <laughs>
Here.
This is the kind of thing that I'm wearing, but in black and in a tartan.
Tartan's nice. That's, is that any particular tartan, is it, or?
Tartan's gorgeous. Yes, it's um, ancient MacDonald.
Gosh, I bet those McDonald's of years back didn't think you were going to end up like this. And who else well-known comes in here?
Uh, Rudolf Nureyev bought some very nice things once. He bought one of these anarchy shirts.
Did he?
Mm. And um, a, a pair of very tight plastic trousers, which we were selling at the time, and he was constantly going around doing a plie in the whole thing. He really felt good.
Well, what's actually, what's actually wrong with what I'm wearing? Yes.
Mate, you look so bloody boring. I cannot believe it.
Yes, I agree with
Her neyse, Sex Pistols dağıldı. Punk kültürü hızla ana akıma katıldı. Şimdi nasıl küçük küçük akımlar çıkıyor ve birden o akımlar büyüyor ve onlara sahip olan küçük kitlenin elinden kayıyor. Daha Inditex firmalarında üretilmeye vesaire başlıyorsa o zaman da punk bir anda o küçük kitlenin elinden kaydı ve mainstream hale geldi. Ve bu da Vivienne Westwood McLaren'da hayal kırıklığı yarattı. kırk yaşına yaklaşırken yüksek kültüre e, ilgi duymaya başladı Vivienne Westwood böylece. Yine amacı aynıydı. Yerleşik düzeni alt etmek istiyordu ama bu sefer daha ince yollara başvurmaya başladı. Kendisi ve Malcolm McLaren'ın sonraki koleksiyonu olan ve ilk kez podyuma taşıdıkları Pirate koleksiyonu Haydutlar, Centilmenler ve Korsanlar Çağı olarak tanımlanan bir dönemi çağrıştırıyordu. Bu koleksiyon farklı dönemlerden ve yerlerden alınan fikirler, renklerin yağmalanması olarak nitelendirildi. Bol paçalı, geniş çizgili pantolonlar ve geniş gömlekler omuzdan sarkan kuşaklarla tamamlanıyordu. Westwood'un on yedi ve on sekizinci yüzyıl portre tablolarına olan ilgisi bu koleksiyonda belirgindi ve New Romantic görünümünün doğuşunu işaret etti. Bu stil dönemin önde gelen müzik gruplarıyla beraber hızla yayıldı. Dönemin gençleri arasında yükselen bir alt kültürle bağdaşmış oldu. İşte Blitz Kids olarak bilinen New Romantics'le paralel bir vizyon sundu. Kısacası Londra'da bir club vardı, bir mekan vardı ve adı Blitz'ti. Buraya giden insanlar da belli bir alt kültürdendi. Yani daha cinsiyetsiz formlar sahipleniyorlar. Yüzlerine erkekleri de kızları da makyaj yapıyorlar. Daha abartılı kıyafetler giyiyorlardı. Vivienne Westwood ve Malcolm McLaren'ın beraber çıkardığı bu Pirate koleksiyonunda adeta buradaki gençlerin, burada takılan gençlerin podyuma yansımış bir haliydi. Punk'ın isyanına önderlik ettikten sonra anlatmak istedikleri hikayeyi bir isyanla değil, bir storyteller olarak anlatmaya başladılar. Geçmişin ihtişamını güncel bir karşı duruşa, güncel bir isyanla yorumlayıp yeni bir duruşa döndürüyordu, dönüştürüyordu. Yani New Romantics aslında Punk'ın sönmeye başladığı boşluktan yararlanarak şekillendi. Punk'ın o yıkıcı anti-modaya dayalı estetiği kısa sürede ana akıma karışınca ve enerjisini yitirince gençler yeni ifade biçimleri aramaya başladılar ve New Romantic Akımı bu boşluğun yerini doldurmuş oldu. New Romantic tarzı on sekizinci yüzyılın aristokrasisinden, işte Gilded Age'den, Victoria döneminden, kabare kültüründen vesaire ilham alıyordu. E, korseler, fırfırlı gömlekler, makyajlı yüzler, pileli pantolonlar, tarihi silüetler, saten kumaşlar, gösterişli aksesuarlar bu tarzın temel öğeleri arasında yer aldı. Erkekler makyaj yapıyor, kadınsı kıyafetler giyiyor, cinsiyet normları bilinçli bir şekilde bulanıklaştırılıyordu. Bu yönüyle New Romantic sadece estetik değil, toplumsal cinsiyetle de ilgili bir devrimci tavır içeriyordu. Vivienne Westwood klasik bir moda eğitimi almamıştı. Yani moda okumamıştı ya da bir moda akademisine gitmemişti. Hatta bir sanat akademisine bile gitmemişti. Sadece öğretmenlik eğitimi almıştı ve ailesinden gelen dikiş bilgisi vesaire vardı. Tasarımlarını da klasik yöntemlerle yapmıyordu. Tamamen deneyimlerinden ve bedeni üzerinden çıkarıyordu. Kalıp çıkartmadan veya çizim yapmadan, illüstrasyon yapmadan, teknik çizim yapmadan kendi üzerinde prova ederek geliştirdiği yöntemler vardı. Ve dönemin moda dünyasına tamamen yabancıydı. Usta kalıpçı Mark Tarbard, Vivienne'in Clapham'daki dairesini ziyaret ettikten sonra şöyle anlatıyor. Tasarımların hepsi Vivienne tarafından kendi üzerinde yapılmıştı. Mini krinolin eteğin içinde bir çocuğun hula hoop'unu korse baleni olarak kullanmıştı. Bu yaratım yöntemi klasik modanın tüm kurallarının dışındaydı. Ancak ortaya çıkan ürün herkesin üzerinde inanılmaz bir uyum sağlıyor. Her bedene, her cinsiyete kolaylıkla oturuyordu. Tarbard, Westwood'un punk takipçilerinin, onu punk'tan bilen ve o zamandan alışveriş yapan takipçilerinin kolayca bu korsan ve New Romantic akımına ayak uyduracağını belirtiyor aynı konuşmasında. Ama Pirate koleksiyonu moda dünyasında başta kabul görmüyor. Pek çok kişi tarafından korkutucu, anlamsız ve anlaşılmaz bulunuyor. Yalnızca Grace Coddington British Vogue'a koleksiyonu fotoğraflayarak ona destek veriyor ve yayın büyük bir fark yaratıyor. Westwood sonraki koleksiyonunda McLaren'ın etkisinden ve o toksik ilişkisinden neredeyse tamamen sıyrılıyor ve National Geographic dergisinde gördüğü yerli halkların görüntülerinden, onların kıyafetlerinden vesaire esin alıyor. Ve en etkili koleksiyonlarından birisi oluyor bu. Buffalo Girls Nostalgia of Mud adı altında bir koleksiyon çıkartıyor. Bu da bin dokuz yüz seksen iki diye hatırlıyorum. Batı kültürünün köklerini eski toplumlarda arıyor. Bu koleksiyon geleneksel Güney ve Kuzey Amerika kültürüne, özellikle And Dağları'ndaki Aymara kadınlarının giydiği pileli polera eteklere ve küçük fötr şapkalara göndermelerde bulunuyor.
O dönemde sert yapılı güç takımlarının yaygın olduğu bir ortamda Westwood'un koleksiyonu yumuşak kesimli kirli tonlarda giysilerle dikkat çekiyor. Yıpranmış, kalçalardan sarkan etekler, keskin açılı kolları olan yün elbiseler, ham kesim ve düşük omuzlu koyun derisi ceketler ve kırışık keçe şapkalar. Ayrıca bu koleksiyon iç çamaşırını dış giyim olarak kullanan ilk koleksiyon oldu. bin dokuz yüz elliler tarzı saten, saten sütyenler elbiselerin üzerine giyiliyordu. Ayrıca Vivienne Westwood'u biliyorsunuzdur. Korseyi falan da dışa alarak çamaşırını dışarıda giymeyi, giymeyi moda tarihine kazandıran isimlerden birisi. Westwood bu koleksiyonun onun için dönüm noktası olduğunu söylüyor. Çünkü McLaren onu ilk defa kendi kıyafetlerini diken birisi olarak değil de bir tasarımcı olarak görüyor. Ne kadar üzücü değil mi? Yani siz e, partnerinizle birlikte çalışın, beraber şeyler tasarlayın, beraber, ama o kadar narsist ve o kadar kendinden emin birisi olsun ki sizi sadece terzisi olarak görsün. Ve siz kendinize ait bir koleksiyon çıkardığınız zaman onun onayına ihtiyaç duyun. Korkunç. Çok toksik bir ilişki. Her neyse, Westwood'la McLaren'ın son resmi işbirliğine geldik. Uh, Witches koleksiyonu. Haiti Voodoo kültüründen eğitim alıyor ve ünlü grafiti sanatçısı Keith Haring'in çizimlerini daha stretch kumaşlara aktarıyorlar. Büyük beden, itip çekilen, hafifçe düşen giysiler, yenilikçi, çift düğmeli ceketler ve abartılı yarasa kollu krem pamuklu pardösüler dikkat çekiyor. Yeni iş ortağı İtalyan moda halkla ilişkiler uzmanı Carlo D'Amerio'nun desteğiyle Westwood çok toksik hale gelen McLaren ile ilişkisini yavaşça sona erdiriyor ve yeni koleksiyonlar üzerinde çalışmaya başlıyor. Uluslararası alanda büyüyen ünü kanıtlayan Hypnos koleksiyonu Tokyo'da düzenlenen Best of Five Global Moda ödüllerinde sergileniyor. Sporcu kıyafetlerinden esinlenen bu koleksiyonun imza parçası bir bodysuit oluyor. Profesyonel futbolcu formalarını andıran bu uzatılmış tişört, jockstrap'ı açıkta bırakarak Londra'nın eşcinsel kulüp sahnesinde popülerleşiyor. Mini Crini koleksiyonu ise Westwood'un köklü değişik olarak ifade ettiği bir geçişi temsil etti. Terzi işçiliği ve daha uygun oturan giysilere yönelme. Ayrıca tarihi eserlerden aldığı, tarihi kıyafetlerden aldığı ilhamı daha kısıtlı bir şekilde yeniden yorumlamış oldu. Koleksiyonun dikkat çeken parçası kısa ve çan biçimli bir etekti. Çocuk partisi elbisesi silüetini Victoria dönemi krinolinden kısaltılmış haliyle birleştirilen cüretkar bir tasarımdı. bin dokuz yüz seksenlerin ortasında Harris Tweed koleksiyonlarındaki korse tarzı dış giyim ve dar kesim savil ceketler de dönemin tasarımları arasındaydı. Time Machine koleksiyonunda Westwood geleneksel İngiliz terziliği örneklerini yeniden yorumladı. Norfolk ceket gibi kemerli ceketler ve dizliklerle kombinlenen modeller öne çıktı. Koleksiyonun orta çağ zırhlarından esinlenen çıkarılabilir kollu metalik ceketler ve korseleri içeriyordu. bin dokuz yüz doksan iki yılına geldiğimizde Vivienne Westwood Avustralyalı öğrencisi Andreas Kronthaler ile evlendi. Andreas, Vivienne Westwood'un öğrencisiydi ve aralarında yirmi beş yaş fark vardı. Andreas Vivienne'den yirmi beş yaş daha küçüktü.
Ron Taylor, Vivienne Westwood'un şirketinde Creative Director oldu. İlerleyen yıllarda da tasarım sorumluluğunu üstlendi. iki binli yıllara gelindiğinde Vivienne Westwood punk ruhunu da koruyarak aynı zamanda yüksek modanın prestijli etkinliklerin aranan ismi oldu. Vivienne Westwood'un aktivist kimliğine ayrıca gelecek olursak doksanlardan itibaren modanın aşırı, aşırı hızlı tüketim kültürünü eleştirmeye başladı. Hızlı moda ve aşırı tüketim karşısında duruşuyla moda endüstrisinin çevre üzerindeki etkisine dikkat çekmeye başladı. Moda gösterilerinde, koleksiyon tanıtımlarında, kamuya açık kampanyalarda bu sıkıntıları sık sık gündeme getirdi. Özellikle iklim krizine karşı fark yaratmak amacıyla Greenpeace ve Extinction Rebellion gibi aktivist örgütlerle, çevreci örgütlerle işbirlikleri yaptı. iki bin on sekiz yılında kendi sosyal medya hesaplarında ve kamuoyunda bizzat bu kuruluşun e, gönderilerini paylaştı. Bu kuruluşa açıkça çağrılarda bulundu. Extinction Rebellion hedeflerine dikkat çekmek için konuşmalar yaptı ve etkinliklerde küresel ısınmaya karşı hemen önlem alınması gerektiğini belirtti. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde ise Climate Revolution adını verdiği bir koleksiyon çıkarttı. Kıyafetlerin etiketlerinde tüketicilere aşırı tüketimden kaçmaları gerektiği, geri dönüşüme önem vermeleri gerektiği, çevreyi korumaları gerektiği hakkında notlar vardı. Dünya, dünya modasında farkındalık yaratmayı amaçlıyordu bu koleksiyonla. İklim değişikliğiyle mücadelede hükümetin yersiz kalmasını sert bir dille eleştiren açık mektuplar yazdı. Bu mektuplar Birleşik Krallık başta olmak üzere birçok hükümete hitap etti ve acil eylem çağrısı, çağrısında bulundu. Ayrıca iklim değişikliği konferansı gibi uluslararası zirvelerde basın toplantıları düzenleyerek liderleri harekete geçmeye zorladı. Böylece Vivienne Westwood'dan size kabaca bahsettim. Yani hayatından, nerelerden geçtiğinden, tasarımları hakkında ayrıca konuşmamı isterseniz ya da punk kültürü, New Romantic kültürü hakkında ayrıca konuşmamı isterseniz bunlar hakkında da video çekerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Muah.